Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli sarı kırmızı gönüldaşları, başlayan yeni ligde genç, yetenekli ve yıllarca şampiyonluğa ambargo koyacak çok güçlü aslanları izleyeceğiz. Sezon başından bu yana sağ kanat bölgesine futbolcu arayan Galatasaray, yüzünü Uruguay'a çevirdi. Steven Beris, Rachid Ghezzal, Morutan, Robert Murik gibi futbolcuları yüksek maliyeti ve çeşitli nedenlerle istemeyen sarı kırmızılı yönetim, National forması giyen Brian Ocampo için girişimlere başladı. Kulübüyle kontratı otuz bir Aralık iki bin yirmi bir'de sona erecek yirmi iki yaşındaki futbolcu için iki milyon euroluk transfer bütçesi belirlendi. Yönetim, Fernando Muslera kozunu da kullanarak oyuncunun transferini bitirmek istiyor. Futbola National altyapısında başlayan Brian Ocampo, iki bin on sekiz'den bu yana A takım formasını terletiyor. Kulübüyle seksen iki resmi maça çıkan Ocampo, sekiz kez fileleri sarsarken, yirmi üç kez de gol pası verdi. Sağ kanatta oynamasına rağmen hırçın futboluyla dikkat çeken Ocampo, on iki sarı, bir de direkt kırmızı kart gördü. Zaman zaman sol kanatta da görev yapabilen Ocampo, Uruguay U yirmi takımında yedi kere, A milli takımında ise bir kez mücadele etti. Nacional'de iki bin on sekiz on dokuz ve iki bin on dokuz yirmi sezonlarında lig şampiyonluğu yaşayan Ocampo'nun bir de Uruguay Süper Kupası apoleti bulunuyor. Yaz transfer döneminde genç ve orta vadede para kazandıracak oyunculara yatırım yaparken, takım bütçesini de aşağı çeken Galatasaray yönetimi, kadrosundaki mevcut futbolcuları da unutmadı. Hürriyet'te yer alan habere göre her geçen gün yükselen performanslarıyla dikkat çeken ve teknik direktör Fatih Terim'in bu sezon Süper Lig maçlarındaki ilk on birlere yazacağı üç yerli oyuncu arasında ilk sıralarda yer alan Taylan Antalyalı ile Kerem Aktürkoğlu'nun ücretlerinde iyileştirme yapılacak. Yıllık dokuz yüz bin T L'ye oynayan Kerem ve iki virgül beş milyon T L garanti para alan Taylan'ın ücretlerine ciddi miktarda zam yapılarak, uzun vadeli yeni sözleşmeler imzalanacak. Galatasaray'da ortaya koyduğu futbolla A milli takımın iki bin yirmi Avrupa Şampiyonası kadrosuna seçilen ve İtalya'dan Atalanta ile Genoa kulüplerinin transfer listesine giren Taylan Antalyalı'ya, bu sezon takım kaptanı Arda Turan'a verilen yıllık sekiz milyon T L garanti para teklif edilecek. Geçen sezon üçüncü Lig ekibi Erzincanspor'dan gelen ve A takımda kalıcı olmayı başarıp, bu sezon Avrupa Kupalarında oynanan dört maçta da forma giyen Kerem Aktürkoğlu konusunda elini çabuk tutma kararı alan Galatasaray yönetimi, Fransız kulüplerinin takip ettiği bu oyuncuya yeni bir sözleşme önerecek. Sarı Kırmızılılar, gerek Taylan gerekse Kerem'le zamlı kontratlar yaparak, hem motivasyonlarını yükseltmeyi hem de orta vadede satışlarından ciddi gelirler elde etmeyi planlıyor.
Galatasaray, on sekiz yaşındaki Doğan Alemdar'ın transferi için Kayserispor ile masaya oturdu ancak Galatasaray'ın Doğan'ı istediği şartlarda Kayserispor'dan kopartması hiç de kolay olmayacak. Rennes ve Lyon'un da transfer etmek istediği Doğan Alemdar için Kayserispor dört milyon euro bonservis bedeli istiyor. İki Fransız kulübü de Kayserispor ile resmi bir şekilde görüşmelerini sürdürüyor ve Sarı Kırmızılı kulübe tekliflerini sunmuş durumda. Kayserispor Başkanı Berna Gözbaşı da yaptığı açıklamada, hem yurt içinden hem de yurt dışından birçok teklif alıyoruz. Görüşmelerimiz sürüyor ancak bizim göz bebeğimiz Doğan'ı kolay kolay değerini bulmadan bırakmaya niyetimiz yok dedi. Galatasaray transfer politikasını bu sezon itibariyle değiştirdi. Son dönemlerde bonservisle oyuncu almamaya özen gösteren Sarı Kırmızılılar, bu sezon tekrar kesenin ağzını açtı. Galatasaray transfer politikasını bu sezon itibariyle değiştirdi. Son dönemlerde bonservisle oyuncu almamaya özen gösteren Sarı Kırmızılılar, bu sezon tekrar kesenin ağzını açtı. Sarı Kırmızılılar üç yıl önce finansal fair play kuralları çerçevesinde bazı kısıtlamalara tabi tutuldu. UEFA ile yapılandırma anlaşması imzalayan kulüp, bu çerçevede yeni oyuncu transferlerinde belirli bir sınırlandırmayı kabul etti. Transfer gelirleri ile transfer harcamaları dengesinin pozitif olması şartını içeren anlaşmanın ardından, kadroya katılacak isimlerle ilgili de yeni bir transfer politikasına geçildi. Hürriyet'in haberine göre bu çerçevede kiralık oyuncu transferi adeta yazılı olmayan bir kural haline getirildi, kalıcı transferler bedelsiz yapıldı. iki bin on dokuz yirmi ve iki bin yirmi yirmi bir sezonlarında Cimbom, bonservis ödeyerek oyuncu almayı bırakarak, neredeyse tüm transferlerini kiralık şeklinde geçici biçimde gerçekleştirme yoluna gitti. Bu süreçte sadece Luyindama beş milyon euro ve üç yüz bin euro ödenen Ozornwafor için bonservis bedelleri ödendi. Haziran ayında Galatasaray'dan yapılan açıklamada UEFA ile olan yapılandırma anlaşmasının sona erdiği duyuruldu. Bu açıklamanın ardından gelen yaz transfer sezonunda Sarı Kırmızılılar oyuncu alımında gaza bastı. Kiralık isimler yerine Nelson, Cicaldau, Berkan, Barış, Boey gibi oyuncular devam etmekte olan transfer sezonunda toplamda yaklaşık yirmi milyon euro bonservis parası ödeyerek kadroya katıldı. Fatih Terim, maçın oyuncusu seçilen Kerem Aktürkoğlu hakkında, Kerem ile ilgili gerek teknik olarak, gerek atletizm olarak programımız var, özel çalışmaları da var, anlatılanları dinliyor, o önemli. İkinci yarı ve ilk yarı baya farklı. İkinci yarı daha etkindi. Böyle bir Kerem bizi çok sevindiriyor. Muhakkak hatası olacak, inişli çıkışlı olacak. Genç oyuncularda bu oluyor ama ben ona güveniyorum. Kerem, her geçen gün rakip için tehlikeli bir hal alıyor. Bizi de çok sevindiriyor. Bunları hazmedebilecek bir genç. Onun için onu seviyoruz, kolluyoruz. Daha da iyi olacak. Oyuna her an ağırlığını koyabilen, pas oyununu iyi oynayan bir Kerem çok daha fark oluşturabilir, değerlendirmesinde bulundu.
Yeni sezon öncesi Alpaslan Öztürk, Aytaç Kara, Barış Alper Yılmaz, Cicaldau, Sacha Boey, Aanholt, Berkan Kutlu transferlerini bitiren Sarı Kırmızılılarda savunma merkezi için de Nelsson transfer edildi. Victor Nelsson ile bu sezon sekizinci transferini bitiren Galatasaray'da transferde hareketli saatler yaşanmaya devam ediyor. Teknik direktör Fatih Terim'in, değişe değişe değişeceğiz ifadeleriyle anlattığı kabuk değişimi operasyonunda en az dört hamle daha isteniyor. Sarı Kırmızılılarda transfer gündemi oldukça yoğun. Victor Nelsson'u transfer ederek stoperdeki eksikliğini gideren Galatasaray yönetimi orta saha, forvet ve sağ kanat transferleri için yoğun mesai harcıyor. Ajans Spor'un haberine göre Galatasaray, Victor Nelsson'un ardından dört transfer daha yapacak. Galatasaray'ın orta sahadaki birinci önceliği ise Gedson Fernandes. Orta sahada Gedson birinci tercih ama alternatifler arasında Dink de bulunuyor. Fakat Sarı Kırmızılıların Gedson'ın olmama ihtimaline karşılık Portekiz'den yirmi iki yaşında bir genç oyuncu daha izlettiği gelen bilgiler arasında. Sarı Kırmızılı ekibin forvete transfer etmeyi düşündüğü isim ise Halil Dervişoğlu. Brentford ile görüşmelerini sürdüren Galatasaray'ın İngiliz kulübüne satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunduğu iddia ediliyor. Galatasaray, geçtiğimiz sezon şampiyonluk yarışında attığı gollerle takıma önemli katkı sağlayan Halil Dervişoğlu transferinde oldukça ısrarcı. Gedson Fernandes ve Halil Dervişoğlu'nun yanı sıra teknik heyet bir yerli kaleci ve bir hızlı kanat oyuncusu da istiyor. Galatasaray'ın bu dört transferi tamamlayarak transfer dönemine nokta koymayı planladığı aktarıldı. Teknik direktör Fatih Terim'in özellikle sağ kanat için ters ayaklı bir isim istediği ve görüşmelerin devam ettiği ifade edildi. Galatasaray, Nelsson'un ardından yapmayı planladığı dört transferi daha gerçekleştirirse bu sezon on iki transfer yapmış olacak. Yeniden yapılanan Galatasaray bu sezon transferde, Shakhtar Donetsk'in yıllarca başarıyla uyguladığı ve çok büyük paralar kazandığı sisteme geçti. Milliyet'in haberine göre Sarı Kırmızılılarda transfer edilecek futbolcunun genç olması ve yıllık ücretinin düşük tutulması ana kriterler olarak belirlendi. Bu çerçevede de potansiyeli yüksek oyuncuların bonservisleri için yüksek meblağlar gözden çıkarıldı. Victor Nelsson için Kopenhag'a yedi milyon euro, Alexandru Cicaldau için Universitatea Craiova'ya altı nokta beş milyon euro verecek olan Cimbom, Berkan Kutlu için Alanya'ya üç nokta beş, Barış Alper Yılmaz için Keçiören Gücü'ne bir nokta beş milyon ve Sacha Boey için de Rennes'e bir milyon euro ödemeyi kabul etti. Bu beş futbolcunun da ortak noktası genç olmaları ve maaşlarının düşük tutulması.
Bu tarz genç ve maaşı düşük isimlerin satılırken de elden kolay çıkarılacağı planlandı. Üstelik ödenecek yüklü bonservis bedellerinin peşin yerine uzun vadeye yayılması önemli bir strateji olarak hayata geçirildi. Sarı Kırmızılılar şimdiye kadar bu futbolcuların yanı sıra Enholt, otuz, Aytaç, yirmi sekiz ve Alpaslan, yirmi sekiz gibi bonservisi elinde olan isimlerin transferlerini de gerçekleştirdi.